A buradan kayarım, yoktur benim ayarım, yoktur benim. Sen aramadın ama kız ben aradınsa yarım, ben aradınsa. A buradan görünür peki ruhun kıranı.
Etkinlikler hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Ya güzel şeyler bunlar abi. Tabii ki insanlara, halka hizmet, hizmettir sayılır onlar da tabii ki. E, yörelerimizdeki kemence ustalarını tanıyorlar. E, yapım ustalarını tanı, tanıyorlar yani. Güzel şeyler aslında. E, efendim, güzel şeyler olması gereken şeyler yani bunlar. Yani insanlar tabii ki rahatlıyor işte o horon oynayıp, değil mi? Trabzon kültürünü tanıtmaya uğraşıyoruz. Ben kırk senedir kemence çalıyorum. Tabii ki e, kültürümüzü yapıyoruz biz. Yani tanıtmaya çalışıyoruz ama tabii ki yeterli değil. Yeterli değil. E, halk eğitimde e, usta öğretmenim. İstiyorum Trabzon'da mesela üniversitelerde bir yeri olmasını. Ama maalesef yok. Buna da sahip gene e, halk eğitim çıkıyor.
Ben Sebahattin Saruhan, Karadeniz Yazarlar Birliği Derneği Başkanı. Bu etkinliğin sahibi biziz. Yani Karadeniz Yazarlar Birliği, Kültür Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu Kültür Yolu Festivali içerisinde bu etkinliği yapıyoruz. Bunun gibi dört tane daha değişik etkinliğimiz var. Şimdi burada kemençe yapımı, kaval yapımı, zurna yapımı ve çalması dahil olmak üzere bir gösteri yapıyoruz. Yani Karadeniz Yazarlar Birliği şimdiye kadar kemençeyi yazardı, kemençeyi anlatırdı mürekkep ile. Ama şimdi hem mürekkep ile hem de enstrümanla buluştuk. Yani hem anlatımını kitaplarda yapıyorduk, şimdi de canlı icraatını yerel sanatçılarla işbirliği içerisinde yapıyoruz. Yani bu etkinlik bu yerel sanatımızın yazıdan görünürlüğe bürünmesi etkinliğidir. Biz bunu kitaplarda anlatırken şimdi ne yaptık burada? Bunu icra etmeye çalışıyoruz. Genç nesile tanıtmaya çalışıyoruz.